Önümüzdeki birkaç hafta burada yaşayacağım. Ne eski bir yatak. Sanki şimdi parçalanacak gibi görünüyor. Korkunç görünüyor. Vay be, bunun gibi değil. O muhteşem. Ne güzel çamaşırlar. Komodin de yeni gibi. Bu hoşuma gitti. Burada uyuyacağım. Ne ağır valizler. Onları sürüklemekten bıktım. Bu nasıl bir kabus? Bu koşullarda yaşayamayacağım. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Kate, neden orada oturuyorsun? Hadi gel bana gel. Yataklarını değiştirmek için $100 istiyor musun? Bunu anlaşmaya kabul ediyorum. Parayı ver. İşte bu harika. O zaman yatağa otur. Bana geldiler. Kapıyı acilen açmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Çabuk gelin. Sizi uzun zamandır bekliyorum. Merhaba, sipariş ettiğiniz her şeyi getirdik. Harika. İşte ödeme. İyi günler. Bu da ne böyle? Neden buraya kirli bir kutu getirdin? Bu sadece bir kutu değil. İçinde inşaat malzemeleri var. Onların yardımıyla yatağımı tanımayacak şekilde değiştireceğim. Ne yapıyorsun Kate? İyi misin? Evet, sorun değil. Sadece bu odun en dibe düştü. Aa, ne dengesiz bir kutu. Bence bu kutuyla ilgili değil, seninle ilgili. Ben iyiyim. Şimdi bunu kendin göreceksin. Pekala, dönüşmeye başlayalım. Bana biraz zaman ver, yatağımı tanımayacaksın. Bu gerçek bir sanat eseri olacak. Önce temeli yapacağım. Sağlam olmalı. Bence gayet iyi gidiyorsun. Söylemiştim.
Awesome!
Bu benim aklıma harika bir fikir getirdi. Benim de yatağımı yapmam zamanı geldi. Hemen geliyorum. Çabuk içeri alın. Merhaba. Bana nereye koyacağımı gösterir misin?
Okay.
Hazır bir yatak mı aldın sen? Ama bu haksızlık. Neden? Paramı istediğim gibi harcayabilirim. Hazır. Bak ne kadar tatlı bir köşem var. Hepsi bu değil. Küçük detaylar da ekleyelim. Bu perdeleri nasıl buldunuz? Bence odanın tarzına mükemmel uyum sağlıyorlar. Neredeyse ışıkları unutuyorduk. Bu çok önemli. Böylesi daha iyi. Kapa çeneni Kate, yoksa sinek girer. Yatağım çok şık. <laughs> Yatağımı daha da güzelleştirmeliyim. Ne düşünebilirim? Hiçbir şey aklıma gelmiyor. En azından bazı seçenekler olmalı. Sanırım bir şey buldum. Hemen döneceğim. Bu perdelere ihtiyacım olacak. Oo, masa örtüsü de iyi görünüyor. Sanırım onu da alacağım. Harika. Şimdi yatağımı dekore edip gerçekten güzel yapabilirim.
Orada ne planlıyorsun Kate? Bu seni ilgilendirmez. Beni rahatsız etme. Tekstilleri nasıl sabitleyeceğimi biliyorum. Bir inşaat zımbasını kullanacağım. Deneyeceğim. Harika oldu. İşe yarıyor. Yatağım gözlerimin önünde değişiyor. Gerçekten eskisinden biraz daha iyi görünüyor. İşte bu kadar. Neredeyse bitti. Kimse beni geçemez. Sakin ol Kate. Çok gergin görünüyorsun. Hayır, endişelenme. Kendime bir hamak yapmak için tahtayı kırmam gerekiyordu. Bu harika oldu değil mi? Hamakmış. Özel bir şey yok. Kesinlikle daha iyi bir şey bulacağım. Göreceğiz. Acilen Kate'e neler yapabileceğimi göstermem gerekiyor. Onun en iyisi olduğunu düşünmemeli. Biliyorum, sipariş vereceğim. İşte geldi. Hemen koşuyorum. Nereye gidiyorsun sen? Teslimat harika. Odaya götürün. Kutuyu buraya koyacağım ve hemen açacağım. Yeni müzik merkeziniz gerçek bir bomba. Ve disko topu herhangi bir partiyi süsleyecek. Her şey hazır. Güle güle.
Goodbye.
Arkadaşlarımı aramanın ve yeni aldıklarımın nasıl çalıştığını kontrol etmenin zamanı geldi. Merhaba kızlar. Oturun. Kate, üzgünüm, seni davet etmiyorum. Ne var yani? Işığı ve müziği açıp eğlenmeyi öneriyorum. Hadi çabuk aç. Vay canına, ne kadar havalı gerçek bir parti. Bingo. Daha bir parti vereceğim. Sizinki onunla kıyaslanamaz. En sevdiğim oyuncaklarım nerede? Onlar için bir masa hazırlamalıyız. İşte böyle harika. Buraya oturun. Çay partisi vereceğiz. Siz çok tatlısınız. Size bayılıyorum. Çay ister misiniz? Afiyet olsun.
Awesome!
Çok lezzetli ve güzel kokulu. Kate kendi partisini düzenledi. Onu durdurmalıyız. Kulak zarları patlayacak. Bu çok gürültülü. Ama neyse, bunu nasıl durduracağımı biliyorum. Çabuk gelin. Sizi bekliyorum. İçeri gelin.
Come on!
Beni neden çağırdınız?
Hey!
Buraya gelin. Bu kızlar düzeni bozuyor. Birinin yasa dışı bir gürültü parti düzenlediğini görüyorum.
Hey!
Kızlar sakin olun. Onunla ben ilgileneceğim. Peki ya para? Teklifinizi beğendim. Sorununuz tamamen çözüldü. Beni durduramadın Kate.
What?
Lanet olsun. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Bingo.
Başka bir planım var. Bu partiyi geçeceğimi ve gerçekten büyük bir şey yapacağım.
Arkadaşlar, yapacak işlerimiz var. Eski diskleri ve makasları getirdim. Onlardan parlayan bir top yapacağız. Bakın, iyi iş çıkarıyorum. Diskleri çoktan parçalara ayırdım. Bu tam gereken. Ne kadar güzel parıldıyorlar. Süper. Sanırım bu bizim topumuz için harika bir temel. Şimdi bir yer küresine ihtiyacım olacak. Mükemmel yuvarlak bir şekilde sahip. Diskleri alıp buraya yapıştırırım. İşte disko topumuz hazır. O çok güzel. Onu ortasına asacağım ve duvarları kalan disklerle süsleyeceğim. Işık onlardan yansıyacak ve tüm o alanı güzelce dolduracak. Yüksek sesli müziksiz parti mi olur? Bunun için telefonum ve hoparlörüm var. Yakınlarda başka bir parti daha var. Orası daha ilginç görünüyor. Bize katılın. Tamamen sıkılmaya başladım. Çünkü yeni bir telefonum yok. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Işık yapmam gerekiyor. Kutuda çok fazla ampul olmalı. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Çıkarıp iyi olup olmadığını kontrol edeceğim. Harika, iyiler. Geriye kalan tek şey onları bir araya getirmenin bir yolunu bulmak. Artık kutuya ihtiyacım olmayacak ama kabloya ihtiyacım var. Sanırım onu nereden bulacağımı bildim. Asıl önemli olan yakalanmamak, yoksa işim biter. Makas nerede? İhtiyacım olan kadar kabloyu çabucak kesmem gerekiyor. Hazır. Yatağıma dönme zamanı. Şimdi gerçek bir challenge yapabilirim. Çok güzel olacak eminim. Dediğim gibi muhteşem görünüyor. Sanırım burada çok iyi görünecek.
Awesome!
Kate'in nereden böyle bir çelengi var? Neyse, şimdi daha ilginç bir şey bulacağım. Çabuk içeri gelin. Sipariş ettiğiniz şeyi getirdik. Bunlar gelmiş geçmiş en iyi çelenkler. Şimdi onları asacağız ve kendiniz göreceksiniz. Vay canına, benimkinden çok daha havalı görünüyor. Sadece prize takmanız gerekiyor ve hayran kalabilirsiniz. Hazır. Nasıl peki? Teşekkürler. Tam olarak istediğim buydu. Rica ederiz. Biraz dinlenme zamanı, bir kokteyl alıp yatağıma uzanacağım. Hayır, düşüyorum. Yapma ya. Kokteyli doğrudan ampullere döktüm. Yatağım yanıyor. Yardım edin. Yangın var. Neden duruyorsun? Bir şeyler yap. Bir fikrim var. Yangın söndürücüyü kullanmalıyız. Endişelenme, o alevleri söndüreceğim. İşte bu kadar. Güvendeyiz. Teşekkürler. Bizi kurtardın. Sorun değil.
Tabii yatağın altında bolca yer var ama keşke daha fazlasını olsaydı. Bunun için birkaç tahtaya ve bir testereye ihtiyacım olacak. Ne yapıyorsun? Gerçekten belli değil mi? Yatağım için bir dayanak yapıyorum. Dayanak mı yapıyorsun? Ne? Benim neyim eksik? Birkaç vidayı vidalamak kaldı. Yatağa da koyabilirim. Bakın ne kadar havalı. Aferin bana. Tamamdır. Benim de bir fikrim var.
Awesome!
Vidalar. Bence hazır.
Cool.
Hadi hazırmış. Samantha, başkalarının fikirlerini çalamazsın. Ben hiçbir şey çalmadım. Her şeyi kendim düşündüm. Yine de yatağın altındaki evim benimki kadar havalı olmayacak.
Okay.
Çünkü şu anda evimi renkli kurdelelerle süsleyeceğim.
Wow!
İşte böyle. Fena değil ama daha iyi bir fikrim var. Ne demek istiyorsun? Hiç boş ver. Evin duvarlarını beyaz boya ile boyayacağım. Neredeyse hazır.
Cool.
Ne var ki burada? Evim yine de daha güzel olacak.
Wow!
Evi nasıl daha da güzelleştirebilirim acaba? Tabii ya, neden üzerine perdeler asmıyorum ki?
What's the matter with you?
Samantha, böyle bir şeyi kesinlikle yapamayacaksın. Ne varmış? Perdesiz de bile güzelce yapabilirim. Bunun yerine parlak renkli yatak örtüleri kullanabilirim. Baksana ne kadar güzel. Harika oldu. Buralar biraz boş. Evime biraz rahatlık vermeliyim. Umarım büyük annemden biraz parlak, kendinden yapışan kağıt ödünç almanın sakıncası olmaz. Ayrıca onun battaniyesine de ihtiyacım olacak. Battaniyeden harika bir halı yapacağım.
What?
Bu kağıttan da duvarlara yapıştıracağım. Resimleri keseceğim. Halı hazır. Resimler kaldı. Harika. Ben de evi nasıl daha rahat hale getireceğime dair bir fikrim var. Battaniyeyi halı olarak kullanmak harika bir fikir. Benim Sim'im pembe rengi çok seviyor. Ve kağıt duvarları süslememe yardımcı olacak. Şu güzelliğe bakın. Bence çok tatlı oldu. Sadece duvarlar kaldı. Çok narin bir renk. Müthiş.
Wow.
İşte bu şuraya. Harika görünüyor. Müthiş. Sadece resimler kaldı. İşte şuraya.
Awesome! Cool!
Kendi ayım bile olacak. Uçan daire ve roketle. Şuna bakın. Gerçek bir uzaya dönüştü. Son dokunuşlar kaldı. Bunlar da şuraya. Baksanıza. Gümüş ışıklar olmadan da ne yaparız? Ev onlarla ışıl ışıl olacak. Benim de bir sürü böyle süslerim var. Şu duvarların ne kadar sevimli olduğuna baksanıza. Ve ışıkları da unutmayacağım. Sadece benimki gerçek. Gerçekten parlayacak. Pamuk ile ışıkları gerçek bir bulut haline getireceğim.
Wow!
Güzellik. Yine de kendi evin çok iyi. Ama burada uzanması biraz sert. Tabii ya, yumuşak bir şey getirmemiz gerekiyor.
What?
Harika fikir. Şimdi tamamen farklı bir konu. Şunlara bayılırım. Çok yumuşak ve rahatlar. Çok iyi. Ayrıca ev yapımı bir masaya da ihtiyacım olacak. Önemli olan odadaki her şey gibi tatlı olması.
Bu masa iştah açıcı bir şekere benziyor. Tüm makyaj malzemelerimi üzerinde saklayacağım. Çok güzel. Bende de bir şeyler eksik. Tabii ya. Neden kendinize Luna Park'taki gibi gerçek bir dart tahtası yapmıyoruz? İşte bu. Şimdi balonları şişiriyorum.
Cool!
Hazır. Emma gel benimle oynayalım.
Come on!
Seve seve. Samantha burası çok güzel. Okları al. Şimdi dart oynayalım.
Wow!
Ne kadar havalı. Evet bu çok eğlenceli. Aferin bize.
Cool!
Tamam şimdi seni evime davet ediyorum.
Wow!
Samantha şimdi sana makyaj yapacağım.
Okay.
O kadar güzel olacaksın ki aynada da kendini tanıyamayacaksın. Vay canına <laughs> gerçekten çok güzelim. Teşekkürler Emma.
Thank you very much.
Kahretsin yatak çok yüksek duruyor. Ona nasıl tırmanacağım?
What?
Harika bir yol buldum. Bunun için bir merdiven yapacağım. Şimdi şu ipi buraya bağlıyoruz. Neredeyse hazır. Şöyle sıkı sıkı yapalım. Tadam! Şimdi yatağa tırmanmak çok kolay. Bu dahice. Ama sadece getirebilecekken neden elimle yapayım? Emma, sana bir şeyler yemeyi öneriyorum. Skittles'ı yakala. Çok teşekkürler.
Okay.
Onun için özel bir makinem de var. Baksanıza nasıl güzel. Böyle yaparsam bana şeker verecek.
Nefis. Sanırım yataklarımızı birleştirmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Önce ipi böyle çekmemiz gerekiyor. Sonra üzerine sıradan sade bir kova asmak. Dahice.
Cool! Awesome!
Aynen. Şimdi birbirimize çeşitli şeyler gönderebiliriz. Emma, sana bir Kinder sürprizim var. Aa, leziz. Bu çok tatlı.
Awesome!
Benim de Samantha için bir şakam var.
Hey!
Bakalım o yılanı gördüğünde nasıl bir tepki verecek?
Thank you very much.
Aa, Emma, beni korkuttun.
What?
Neredeyse kalbim duracaktı. <laughs>